Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Arkadaşlar şimdi hastayım ben, yeni hastalandım. Tatil boyunca hastalanıyorum ya. Yeter abi. Abi Yusuf da var burada. Merhaba de. Yusuf. Merhaba de. Şu anda farkında mısın? Bilgisayarda oynuyoruz la. Merhaba desene. Sesini aç. Aç lan sesini. Ana ben çıkıyorum oyundan o zaman. Ya yalan söyledim, yalan söyledim. Ben burada bir yüzme keyfi yapayım. Oyun başlamış ya. Oyun başlamış. Oyun başlamış. Biz ne yapalım yani? Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görürüm. Ben gidiyorum güneşlenmeye. Kardeşim gelsene buraya. Bir güneşlenelim ya. Oh be, şimdi yüzeceğim var ya, çok güzel gelecek. Bak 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 bak. Ana burada tekneler vardı. Duvar var şimdi burada. Ana biz buraya gidemez miyiz? Ben gelmeye çıkıyorum. Kaptan, rotamız neresi? Ah, Abdullah'ın ağacı. Kardeşim rotamız neresi? Abdullah'ın ağacı. Şerif. Arkadaşlar bana şerif geldi. Sizi trolleyeceğim. Hop. Silahım gelsin de sizi bir vurayım. Yam yam yiyeceğim. Sizi yiyeceğim. Vallahi vurarım ha. Kim vurdu? Hı, içeri. Bu da. Kardeşim gel lan buraya. Kanka. Ay. Seni öldürmüş mü? Kanka seni öldürmüş mü? Sesini açsana la. Vur. Vuruyorum. Attı beni. Ay. Ana şerifliğim gitti ya. Ana vurdu lan. Çok güzel. Ben oyundan çıkıyorum. Bay bay. Şimdi bay bay. Bay bay ya.
Tamam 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 tamam, sakin ol, sakin ol. Kanka neredesin? Havuz keyfi yapalım bir. Gel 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 gel. Ben buna mı ineceğim? Hop. Mindi. Beni itsene kanka. Arkadaşlar Numcuka bakıyor musunuz? Bakıyorsunuz abone ol, like atmayı unutmayın. Kanka salla beni. <laughs> Anne yine mırdı başladı ya. Şerif misin kardeşim? Ben masumum kanka. Ana. Kanka beni vursana, hop bir ve çekirge yapalım. Ne olursun. Vur beni. Vur beni. Vur beni. Vur beni. Ne olur ya. Vur beni. Vur beni. Kanka vur beni. Kanka. Ana oku. Allah götürüyor. Silahını götür. Ha ha ha. Şimdi şerif benim. Ana ben oldu bak. Kankacığım. Arkadaşım verdi bir sıra oldu. Allah. Kanka biz havuz keyfi yapalım. Hadi gidiyoruz. Kardeşim biz buraya geldik. Ne diyorsun la? Sigmayız. Kanka beni yerlesene ya. Kanka bir dakika. Çekken güneşim ne? Kanka. Kanka beni yerlesene. Beni yerletsene. Kanka beni yerlet. Anne yumcuka bakıyor musunuz? Arkadaşlar. Ana, ana. Hop. Senin arkanda çörek var mı? Yok mu? Ne yapayım? <laughs> Kardeşim. Oğlum adam uçtu, adam uçtu. Şimdi kanka beni yerlesene. Gel bunları korkutalım kanka. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hayatınızın büyük hatasını yaptınız. Ana! Burada bir tekne var mı? Gireceğim onlara. Oh be sonunda. Hop be çekirge. Şıplay be çekirge. Kardeşim yardım edin. Bada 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 çekirge. Ana boğuluyorum boğuluyorum. Bak bak bak. Koş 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 koş. Duvara gidiyor mu? Ana burada ördek var.
Cicit. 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 <laughs> Şimdi buradan kardeşim kafana çıkabilir miyim? Çıktım kafasına. Ya benim sürekli oyununa giriyor. Hoppi ve çekici, zıplay ve çekici. Amca kafana çıktım ben. Ana vursana. Tabancamı götürmüş birisi. O zaman gidelim. Murder Mystery bitmedi ya. Bir türlü. Ben burada uyuyacağım. Ah sonunda bitti ya. Ana şerif sensin, seni öldürmüş kanka. Ana. Ben de bir şerif olmak istiyordum ama olamadım. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Sen gör ben öleyim. Sen oyna ben göreyim. Sen oyna ben göreyim. <laughs> Kanka çok komiksin. Ay kanka. Oh oh oh. Bir dakika. Çakkan güneşim ya. Öldürmedi ya. Öyle bir dünya yokmuş. Masumum. Kankam ne? Kanka sen nesin? Masum musun? Aa, burada chatte bana yazdı. Masummuş. Ana ben seni görmeyeyim. Ben seni görmeyeyim. Ben seni görmedim, duymadım. Ananı. Ananı. Ana senin ben var ya. Aa. Ne? Dublajır.
Qurtardınız? Qoy yenə.
Yok, kurtarmamışıq hala.
Yo, vallahi yox.
Kardeşim öldün mü sen? Ana şimdi vursana kardeşim, öldün sen Ali. Ali sen öldün. Ali yeter yeter Ali. Ali. Yeter. Yeter oğlum yeter. Öleceksin. Vallahi billahi. Anya silahını ben şav olsaydım silahını götürürdüm ya. Maalesef yani. Ana sen kazandın.
Ana çok sakinmiş. Ben havuz keyfi yaptım. Bana ne? Seni gidi seni. Kızlara yerlediyorum. Kızlar yüzelim mi? Kızlar. Yüzelim mi? Hadi gelin yüzelim. Gelin gelin. Gelin gelin gelin. Yoksa korkuturum ha. Yemin ederim korkuturum. Hop. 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 Seni katil. Katil seni katil. Katilsin sen. Tabii ki de. Kazandın mı sen? Benimle bir daha konuşma. Benimle bir daha konuşma. Şaka yaptım. Benimle bir daha konuşma. Şaka falan yok. Benimle bir daha konuşma. Bak beni takip ediyorsun ha. Ayıp bu yaptığın şey. Ya yürü. Başımdan git. Ben burada biraz eğlenecek sallanacağım. Sallama beni. Sallama dedim sana. Kanka benimle konuşma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda gidiyorum. Şaka falan yok. Chatte bana yazma. Git. Arkadaşlar ben ondan seninle konuşmayacağım. Arkadaşlar şu anda oyun oynuyorum. Ben kardeşimden küstüm. Şimdi oyun oynuyorum. Ağacın tepesine çıktım. O çıkabilir misin sen? Beni bir rahat bırak abi. Beni bir rahat bırak. Abi, abla beni bir rahat bırak. Bakma bana. Hadi gel saklambaç oynayalım. Burada gözünü yum. Yum burada gözünü. Şimdi bakma bana. Ben gidip saklanacağım. Sen de geleceksin. Gel. Masummuş.
Önüne gelen her adam amına koyduğum katil oluyor ya. Ananı. Buymuş. Ana koş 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 koş. Ana. Koş koş. Beni mi vurdular? Kim vurdu beni? Ben burada av keyfi yapacağım. Ana. Ana. Ben burada saklambaç oynayacağım. Kanka ölsene. Kanka. Onu oradan çık şimdi. Bakacağız kim varmış. Bu hasardan tullansana kanka. Bakalım kim öldürüyormuş bizi. Tullanalım. Nasıl yani ya? Öf. Beni kim öldürdü? Şerif. Şerif'in ben var ya. Kanka benimle bir daha konuşma. Ölmüyorsun sen. Hadi dalga, dalga geçiyorsun. Ben oyundan çıkıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oyundan çıkıyorum ben. Hoşçakalın, bay bay. Anne şaka yaptım da. Şaka yaptım. Şimdi biliyor musun ne yapacağız? Saklambaç oynayacağız.
Kankamla birlikte.
Kankamla birlikte saklambaç. Kanka sen yemiyorsun. Ben saklanıyorum. Tamam çabuk çabuk. Buraya gelsene kanka. Kanka buradayım. Burada yum. Yum. Kraktan bakma. Hop. Bakma bana. Gel şimdi kanka. Şimdi vurdum. Sobe yine. Yine yine. Yum gözünü. Bakma sakın. Bakma. Bakma. Bakma aç. Açma. Açma. Bakma da. Açma. Açmayın gözünü. Şerifmişim. Oo, şerifim. Seni öldüreceğim kanka. Sonra havuz keyfi yaparım. Neredesin kanka? Ana bayılmışım. Neredesin kanka? Kim öldürdü? Şerif İbrahim karşınıza geliyor. Burada tatil yapacağız.
Sana vuracağım ben.
Katil vardı.
İkimiz de saklambaç keyfi yapalım. O yüzden yaptım. Gel şimdi sen burada yum. Şobeleyeceğim seni. Şimdi sen git, ben yumuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ana sen ne yapıyorsun? Gitsene buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ne duruyorsun be? O zaman ben saklarım. Bakma bana. Yemin ederim çarparım sana. Bakma bana. Bana bakma. Bakma bana. Bakmasana. <laughs> Geri zekalı. Bakma. Bakma. Baksan oyundan çıkacağım. Bakma lan.
Ses başladı. Başladı.
Koş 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 koş. Kardeşim buraya gel, bir be çekici oynayacağım. Vurma ne olursun, ne olursun. Vurma. Ya be. Oyun bitmiş mi? Oh be, bitmiş. Neredesin kardeşim? Ben yumuyorum şimdi. Şimdi ben yumuyorum sen. Ben yumuyorum sen.
Sen neden ağlıyorsun?
Neden ağlıyorsun kanka? Ben şimdi sana yapacağımı bilirim kanka.
Sen ben de.
Anne ben gidiyorum. Anne burada chat varmış. Başlayacağım ne olursun. Bomba yok oldu. Ben gidiyorum şobelemeye. Koş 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 koş. Kanka bir ve çekici oynayalım mı? <laughs> Sobe değil mi? Evin üstüne çıkabiliyor musun sen? Maşallah. Ana arkadaşımdan haber aldım. Katilmiş. Ben koşayım. Kanka beni öldürsene. Kanka. Kanka havuz keyfi yaparız. Havuz keyfi yaparız. Kanka beni öldürsene, ben şerifim. Onu katil oradaymış. Katil. Katil kardeş. Allah arkandadır. Kaç kaç kaç. Seni gidi seni. Çok.
Arkadaşlar serinin devamı gelecek. 30.000 like gelirse serinin devamı gelecek ve vlog videosu çektik. O zaman videomuzu burada bitiriyoruz. Hoşça kalın. Kankam gelsin ondan sonra bitirelim ya. Kanka neredesin? Öldürsene. Ölsene. Öldü. Arkadaşlar şimdi kankam geliyor. Kankam geliyor şimdi. Kardeşim geldi. Nerede kardeşim? Gelsene benim yanıma. Kardeşim. Geliyor musun? Geldi. Şimdi biz sağ olun. Şimdi biz teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Bay bay. Merhaba arkadaşlar.